Devletin kurumları arasındaki kavga ve uyumsuzluk her dönemde değişik şekillerde kendini göstermektedir. yüz yıl süren demokratikleşme tecrübesi ve elli yıldan beri Avrupa Birliği'ne girmek için açılan fasıllar ve bu süre içerisinde binlerce kanun Avrupa'dan tercüme edilerek alınması sonucunda ülkemizde uygulanan devlet yapısı neden acaba rayına oturtulamıyor? Çünkü bütün, bütün bu değiştirilen anayasalar ve çıkarılan yasalar aslında milletimizin inanç değerlerine ve ruh köküne aykırı olduğundan ona mutabık gelmemektedir. Kuvvetler ayrılığı prensibinden vazgeçilerek kuvvetler paralelliği ilkesine dönülmedikçe bu kurumlar arası kavga ve uyumsuzluklar sürekli olarak devam edip gidecektir. Devletle millet arasında ve devletin kurumları arasında her seferinde ortaya çıkan bu uyumsuzluklar ülkemiz üzerinde sürekli hesap yapan dış güçler tarafından kolaylıkla manipüle edilecek, ediliyor, edilmiştir. on iki yıldır iktidarda bulunan AK Parti hükümeti kapitalist ve liberal yönetim şeklini kendi uygulamalarına esas aldığından her defasında iyi yapıyorum zannıyla değiştirdiği yasaların kurbanı olmaktadır. H S Y K ile ilgili şu anda yapmakta olduğu kanun teklifini, kanun teklifini de yarın bir gün yanlış yaptım diyerek değiştirmeyeceğinin bir garantisi yoktur. Ne diyordu hocamız? Bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Mideyi tedavi edeceğim derken kalbi patlatıyorlar. Kalbi tedavi edeceğim derken mideyi patlatıyorlar. Dolayısıyla çözüyorum dedikleri her problemi daha da karmaşık hale getirerek yeniden daha sıkı bir şekilde bağlamış oluyorlar.